Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Atatürk ilkelerini inceleyeceğiz. Öncelikle Atatürkçülük nedir diye baktığımız zaman Atatürk ilke ve inkılaplarını benimseyip yaşatmaya çalışmak olarak nitelendirebiliriz. Ve bu açıdan yapılan ilke ve inkılapları da bu çerçeve içerisinde değerlendirebiliriz. Cumhuriyetçilikten başlayalım. Nedir cumhuriyetçilik? Milli egemenliğin korunması ve geliştirilmesi, halkın yönetimdeki etkinliğinin artırılmasıdır. Halkın yönetime katılması dedik Cumhuriyet için. Bunun savunulması ise, seçimlerin yapılması ise cumhuriyetçilik olarak nitelendirilebilmektedir. Peki anahtar kelimeler nedir diye baktığımız zaman şunları söyleyebiliriz. Seçme, seçilme, milli irade, ulusal irade, demokrasi. Bu kavramlar, bu kavramlar cumhuriyetçilikle ilgili anahtar kelimelerdir. Bu kavramlardan herhangi bir tanesini herhangi bir cümle içerisinde görürsek buraya direkt olarak cumhuriyetçilik diyebiliriz. Peki cumhuriyetçilikle bağlantılı olan inkılap hareketleri nelerdir? Seçme seçilme açısından değerlendireceğiz. Milli irade, ulusal irade ve demokrasi açısından değerlendireceğimiz inkılaplar şu şekilde teker teker sıralanabilir. İlk olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası kabulü, saltanatın kaldırılması, Cumhuriyetin ilan edilmesi. Bakın değerlendirdiğimiz şey bu açıdan. Yani bu açıdan değerlendirdiğim zaman bunların birçoğu başka ilkelerle de bağlantılı olacak. Ancak biz sadece ve sadece bunlar açısından değerlendirdik ve bu açıdan baktığımız zaman cumhuriyetçilikle bağlantılı olduklarını gördük. Başka, halifeliğin kaldırılması. Ama hocam halifeliğin kaldırılması için biz laiklik olur demiştik. Hayır, biz şu an bu açıdan bakıyoruz. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması açısından bakmıyoruz. Başka, siyasi partilerin kurulması, ordunun siyasetten ayrılması, Kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmesi. Bir de seçmen yaşının on sekize indirilmesi. Şu ikisini dikkatle incelememiz gerekiyor. Neden? Çünkü bu demokrasinin genişletilmesi, yaygınlaştırılması demektir. beş milyon erkeğimiz var elimizde, yirmi iki yaş üzeri bu kadar bir alanı kapsıyor. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı verdik. Alanımız bu kadara çıktı, on milyon insanı kapsadı. Seçmen yaşını on sekize indirdik. Alanımız genişledi, on iki milyona çıktı. Dolayısıyla gördüğümüz gibi kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi ve seçmen yaşının on sekize indirilmesi demokrasiyle ilgilidir. Ulusal iradenin genişletilmesiyle alakalıdır. Bu yüzden bu ikisini de Atatürk ilkelerinden Cumhuriyetçilik ilkesi içerisine dahil etmiş bulunduk. Gelelim ikinci ilkemize. Milliyetçilik. Nedir milliyetçilik? Kendi milletini diğer milletlerin üstünde tutmak, kendi milletini geliştirmek için eline gelen her şeyi yapmak. Ama bizim burada dikkat alacağımız şey Atatürk milliyetçiliğidir. Nedir Atatürk milliyetçiliği? Din, dil, ırk farkı gözetmeksizin kendisini Türk hisseden, herkesi Türk sayan bir milliyetçilik anlayışı vardır. Ülkenin bağımsızlığının ve bölünmez bütünlüğünün korunmasıdır. Milli kültürün korunması ve geliştirilmesidir. Dolayısıyla bununla ilgili anahtar kelimelerimiz nelerdir diye baktığımız zaman bir, milli birlik, beraberlik. İki, milli bağımsızlık. Milli benlik. Türk milli kültürü. Dolayısıyla bunlar, bunlar milliyetçilik ilkesiyle ilgili bağlantılı inkılap hareketleridir. Peki, bağlantılı inkılap hareketlerine geçecek olursak neler söyleyeceğiz? bir. Türk Kurtuluş Savaşı tamamen bağımsızlık için yapılmıştır. Peki az önce söylediğimiz gibi bağımsızlık varsa ne diyeceğiz biz buna? Milliyetçilik diyeceğiz. O zaman şuraya yazıyorum. Kurtuluş Savaşı'nın yapılması, milli bir Türk devletinin kurulması, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, İzmir İktisat Kongresi'nin yapılması. Neden? Çünkü İzmir İktisat Kongresi'nde kapitülasyonların kaldırılması, kabotaj yasasının çıkarılması, milli bir ekonomik sisteme geçiş hedeflenmişti. Bu yüzden Milli İzmir İktisat Kongresi de milliyetçilik çerçevesinde değerlendirilebilir. Tevhidi Tedrisat Yasası kabulü. Peki bu neden vardır diye baktığımız zaman, çünkü burada da milli bir eğitim sistemine geçiş açısından ve milli bağımsızlık konusunda önemli bir adım. Yani yabancı okulların sınırlandırılması konusunda bize milliliği vermektedir. Bu yüzden de Tevhid-i Tedrisat Yasası olmaktadır. Kapitülasyonların kaldırılması milli ekonomiye geçiştir. Sahillerimizin ve limanlarımızın millileştirilmesi, yani kabotaj yasası vardır. Başka millet mekteplerinin açılması vardır. Türk milli kültürünün yaygınlaştırılması açısından önemlidir. Yabancı işletmelerin millileştirilmesi vardır. Merkez Bankası'nın açılması, Türk Parasını Koruma Kanunu, Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu. Ha, müzelerin açılmasını da bu çerçeve içerisinde alabiliriz. Çünkü Türk kültürünü göstermek amacıyla açılan kurumlardır. Dolayısıyla milliyetçilik ilkesiyle bağlantılı olan inkılap hareketlerinde kısaca bu şekilde görüyoruz. Tam bağımsızlığa yönelik çalışmalar ile dil ve eğitimle, dil, tarih ve eğitimle ilgili inkılaplar milliyetçilik ilkesiyle alakalıdır diyoruz. Üçüncü bir ilkemiz. Üçüncü bir ilkemiz. Halkçılık. Belli bir sınıf ve zümreye üstünlük tanınmaması manasına gelir. Peki hangi konularda üstünlük tanınmayacağız dediğimiz zaman seçme ve seçilme konusunda eşitliği ifade eder. Devlet imkanlarından yararlanma konusunda eşitliktir.
Dolayısıyla halkçılığa baktığımız zaman anahtar kelimemiz nedir diye baktığımız zaman karşımıza çıkacak olan şey budur. Eşitliktir. Bu çerçevede milliyetçilik ve cumhuriyetçiliğin de doğal bir sonucu olarak biz bunu görebiliriz. Halkçılık hem cumhuriyetçiliğin hem de milliyetçiliğin doğal bir sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Eşitlik, adalet, sosyal devlet, halk yararı gördüğümüz konularda ne diyeceğiz biz burada? Halkçılık. Ama en fazla gördüğümüz şey ise eşitlik olarak karşımıza çıkacaktır. Peki bağlantılı olan inkılap hareketleri nelerdir diye baktığımız zaman bir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması. E peki eşitlikle alakası nedir bunun? Şudur: seçme ve seçilme konusunda belli bir sınıf ve zümreye üstünlük tanınmamasıdır. Herkesin seçme ve seçilmeye katılabilecek olmasıdır. Saltanatın kaldırılması, belli bir sınıf ve zümrenin üstünlüğünün kaldırılmasıdır. Cumhuriyetin ilanı, halifeliğin kaldırılması. Az önce söylemiş olduğum gibi buradaki bir inkılap birkaç farklı ilkeyle bağlantılı olabilir. Peki neden farklıdır? Çünkü burada eşitlik gözünden baktık. Başka bir yerde seçme seçilme konusunda demokrasi açısından baktık. Yani bize vereceği kelimeler hangisiyle alakalıysa biz o ilkelerin bu işin içinde olduğunu söyleyebilmekteyiz. Bunun dışında aşar vergisinin kaldırılması, tevhid-i tedrisat neden vardır? Çünkü eğitimde fırsat eşitliği vardır. Bundan başka medeni kanunun kabul edilmesi, kadınlara siyasi hakların verilmesi. Gördüğümüz gibi kılık kıyafet kanunu gibi, toprak reformu, soyadı kanunun kabulü gibi birçok İnkılap hareketinde halkçılığı göreceğiz. Neden onlara da var dedim? Çünkü onlarda da eşitliğin olduğunu görmekteyiz. Halkçılık, tekrar ediyorum, eşitliktir, sosyal adalettir, sosyal devlettir, halkın yararına olan şeylerdir. Dolayısıyla bunlardan dolayı biz bu inkılaplara ne dedik? Halkçılıktır dedik. Şimdilik hepinize iyi günler.